Burası Mankafa, ben Olcayto, yanımda Giray var. Giray hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın abi şimdi? Nasıl gidiyor hayat?
Hayat gayet iyi.
Şimdi Ragıb Narin ile Uzun Makarna bitişik bir şarkı çıkarmışlar Harbi diye. Klipte Ragıpçığımız bir Mercedes arabayı yıkıyor değil mi? Hep yıkıyor. Hep yıkıyor.
Evet.
Her gün yıkıyor.
Evet, durmadan her gün yıkıyor.
<laughs>
Boyasını kaldıracak arabanın.
Bu araba bu kadar kirleniyor mu? Kullanmıyorsun da sırf sırf kızı görmek için.
Ee,
O kızı sabah çıkıyor ya hani başka bir Mini Cooper alıyor onu herhalde. Onu görebilmek adına yıkıyor bu arabayı. Bak ne diyor? Sözlere gelelim mi? Sözleri değerlendireceğiz zaten.
Gelelim.
Klipte çünkü bir şey yok. Yani var da yok. <laughs> Yani klipte de- kızın değiştirdiği kıyafetler işte işte ön aynen öyle saçını değiştiriyor, daha böyle seksi kıyafet giyiyor falan, bu başka bir şey.
Saç makyajı ıvır zıvır.
Sözlere gelelim. Tam dibi görmüşken sen kalbime düşmüşsün. Hangi gezegenden düştün de yine kalbini büzmüşsün. Ah, gezegenden düşünce kalbin <laughs> büzülüyor demek.
Hı, çok saçma değil mi sence de?
Asılmak yok, kendini zorlama. Ne demek bu? Neyse boş ver. Bunu değerlendirmeyelim. Ne asılmak yok, kendini zorlama ne ya? <laughs> Gece ikide eğer bir podcast kaydediyorsanız der Cedric, bazı şeyleri yanlış anlayabilirsiniz.
<laughs>
Şimdi dediler zor bu kız senle oynamaz. Bir sürü yol içinde ka- yatlar katlar, sense boş cebinde koşma başkan. Bir saniye. Ar- yıkadığın araba senin değil mi yani? Sen zengin muhitte yaşayan zengin bir çocuksun. Bu araba, kendi arabanı yıkıyorsun. O kadar Merso alıyorsun ama arabayı yıkatmaya götüremiyorsun. Ben fakirim yoksa Merso da mı senin değil? Yoksa bu söz mü hatalı? Sen zenginsin o zaman cebinde boş paranla konuşma. Bir, dediler zor bu kız seninle oynamaz diyor. Sen bu kızla oynamak için mi? Oynaşmak için mi takılacaksın? Birlikte olacaksın. Sen ciddi bir ilişki düşünmüyorsun demek ki Ragıp. Yakıştıramadım. Şimdi devam ediyoruz. Dedim Barbie Barbie. Tam bir Barbie Barbie. Dedim harbi harbi kalbe ok. Of. Var ya muazzam nakarat ya.
Evet.
Bak ne diyor? Dedim Barbie Barbie tam bir Barbie Barbie dedim harbi harbi kalbe ok. Yok ya. Neyse devam. Barbie Barbie gece bende kalbi kalbi. Dedim varsa parti sende yokmuş. Uykunu getirdi değil mi şarkı sözleri?
Evet.
<laughs> Tam dibi görmüşken sen kalbime düşmüşsün.
<laughs>
Yine aynı şey. Dediler pahalı pahalı hani havalı havalı kalbim yaralı yaralı sanki Barbie bendeken.
Bilmiyorum, çok saçma ya sözler. Hani hiç birbirini tamamlamıyor. Uyumlu değil yani.
Yani şimdi Ragıp bir gün uzun makarnayı der ki gel bir Barbie filmi izlemeye gidelim. Geçenlerde vizyondaydı ya.
Ulan acaba orada mı bu şarkı sözünü yazdılar? Barbie, Ken falan. Sonra Uzun Makarna'nın sözleri geliyor. Diyor ki aradı aradı fonum kapalı kapalı modum havalı havalı dedim harbi nerede Ken?
Fonum. Pon, ponum dedi hani fon pon yani telefon ama şöyle mantık yok.
Fon, telefonum.
Fon telefon kapalı, fonum iPhone'um kapalı hesabına da gelmiyor mu şimdi? <laughs>
Gelir zaten uzun makarna iPhone kullanır derler.
Ee, yani
Şimdi aradı aradı fonum kapalı kapalı. Modum havalı havalı. Niye? Ha bir kere. Senin modun havalıysa telefonun kapalı olmaz. Yani telefonu kapalı olmaz havalı bir insanın hep açık olur.
yani
Dedim harbi nerede Ken? Heh. Eğer telefonun kapalıysa aradığını nereden biliyorsun? Telefonun kapalıysa zaten Ken'i hiç aramaya <laughs> çalışma. Bulamazsın. Nerede diye sorarsın böyle değil mi?
yani yıl yıldızların içinden yakıp yıkıp geliyor.
Çünkü kapalı oğlum telefonun.
Dedim benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yeniden honey içim gidiyor. Kalbim atar yine bam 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 bam.
Taktik maktik yok.
Taktik maktik yok diyor. Bam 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 diyor yani. Düz mantık.
Abi yani
Yani
bilmiyorum da ChatGPT'ye yazdırsan daha iyi yazar mıydı diye sormadım değil şu an.
yani bence de yapay zeka <laughs> daha iyi yazardı gibi geliyor yani bu devirde.
Yani
Yapay zeka daha mantıklı yazıyor en azından.
abi yani nasıl böyle bir şarkı sözü yazdınız, yazabildiniz değil mi yani? Ve bunu yazdıktan sonra buna nasıl siz klip çektiniz? Haksız mıyım?
Yani hani söz bir nebze ama klip yani yani klip de klip denecek hal bir nebze yok ama hani klibi de saçma aslında.
Klipten ne anladın sen? Şimdi bakın arkadaşlar. Barbie ve Ken hakkında aşk içerikli bir Türkçe rap yaz diyeceğiz. Chat üç buçuğa, ChatGPT üç buçuğa bak dörde de değil. Onu da sana okuyacağım şimdi. Ben bir Ken, o bir Barbie. Aşkımızın rengi mavi. Gözlerimde parıltı, kalbimde bir sürü hüzün. Barbie'm geliyor, etrafımda döner dünya. Sarılır bana, hissederim aşkın sıcaklığını. Bak verse bir. Zaten bitti. Bitti. Diğer şarkıyı çoktan ek, şey yaptı.
Yani paketlemiş oldu yani.
Paketlemiş <laughs> oldu yani onu. Bir attı nakarat.
Nakarat.
Barbie ve Ken aşkımız, aşkımız sonsuz. Rengarenk dünyamızda kaybolmuşuz. Birlikte dans ederiz aşkla yan yana. Barbie ve Ken birbirimize aşığız.
Harbi zaten burası da bir nevi şiir yani. Bildiğin şiir yani.
Verse ikiye gelelim.
Ba- Ken gökyüzünde parlayan bir yıldız. Bunu Barbie de diyebilirsin. Barbie'nin kalbinde açan bir gül. El ele yürürüz aşkla dolu her an. Gözlerimizde umut, kalplerimizde aşk var. Şimdi tabii hani şunu şey yapabilirsiniz abi. Dersin ki kafiye uymuyor falan. Ondan değiştir o zaman biraz bunu. Verse üç. Gözlerimizde parlayan sevgi ışığı. Kalbimizde çarpan aşk ritmi. Barbie'nin saçları rüzgarda dalgalanır. Ken'in gözleri aşkın en derin hikayesini anlatır.
İşte bak görüyor musun? Sözlere geldi yani.
Bitmiştir abi.
Bitmiştir yani.
Yani şu ChatGPT'ye hemen yazdırdım bunu değil mi?
Yani iki saniyelik olay.
Yazdırdım. Tamam mı? Dedim Barbie Barbie tam bir Barbie Barbie dedim harbi harbi kalbe ok. Nakarat bu. Evet. Yani başka lafa gerek yok. Ne, ne denir?
Bence de gerek yok.
Dedim harbi harbi kalbe ok. Başka lafa gerek yok.
Yok.